Çok kalmayacak ve Enver Paşa Almanya'dan Rusya'ya geçiyor kaçak göçek. E, ve orada basmacı hareketinin başına geçiyor. Yani o Türk hareketinin başına geçiyor. Ve Türkmenistan'ın Çegan kasabasında da e, bir sokak çatışmasında öldürülüyor. Şimdi Enver Paşa için e, size şunları tavsiye edebilirim e, arkadaşlar. Bakın e, Enver Paşa'yı ben bir dönem çok okudum. Yani çok sardım Enver Paşa'ya. E, hemen hemen bir yıl falan Enver Paşa okudum. Bu şeydir, Enver Paşa'nın e, özel mektupları. E, burada e, savaşlar sırasında eşine yazdığı, kardeşine yazdığı mektuplar var. Ama hitaplar gerçekten çok enteresan. Şimdi mesela direkt rastgele açtım diyor eşine yazdığı bir mektupta. Sevgili meleğim, bakın hitap tarzına bakın. Naciyeciğim, ruhum sultanım. E, hakikaten çok özel e, mektupların olduğu bir kitap. Ama ben asıl size şunu tavsiye ederim. Bunları hazırlamıştım yayından önce. E, bu. E, bu da Şehit Enver Paşa, Nevzat Kösoğlu'nun. Enver Paşa'nın hayatını merak edenler için e, en önemli kaynaklardan birisi. E, bence şimdi bu sınava hazırlanırken evet pek vaktiniz olmuyor falan ama sonrasında da birçok öğrenci benden kaynak soruyor. E, sonrasında vaktiniz olursa <laughs> evet evet öyle demişti değil mi? E, merak edenler için özellikle şunu tavsiye ediyorum. Nevzat Kösoğlu'nun e, Şehit Enver e, Paşa'sını tavsiye ediyorum. E, kitabı şöyle yaklaştırayım. Em, Şehit Enver Paşa Nevzat e, Kösoğlu arkadaşlar. E, ben size e, normalde sayfalarımda da kitap tavsiyeleri e, yaparım. Merak etmeyin. Şimdi çok önemli bir cepheye geçiyoruz. E, Çanakkale cephesi. Biliyorsunuz destan yazdığımız cephedir e, Çanakkale arkadaşlar. Çanakkale cephesi bize karşı açılan bir cephe. Ee, ve bu cepheyi İngiltere ile Fransa e, açıyorlar. Neden e, bize karşı böyle bir cephe açmışlar? Rusya'ya yardım göndermek istiyorlar. Yani en önemli nedeni aslına bakarsanız bu Rusya'ya yardım göndermek. Bu sene ne kadar e, buruk oldu Çanakkale. Halbuki öyle mi olurdu on sekiz Mart'ta? Ya ben e, şunun derdindeyim. İnşallah yirmi üç Nisan'a kadar bu e, sıkıntı biter. Çünkü biliyorsunuz yirmi üç Nisan yüzüncü yılı olacak meclisimizin açılmasını. İnşallah onu da böyle on sekiz Mart'taki gibi buruk bir şekilde kutlamayız. Çok büyük kutlamalarla e, sokaklarda oluruz. Benim size bir sözüm vardı. E, dersimin devam ettiği öğrenciler için söylüyorum. Ben size şöyle demiştim. E, meclise gideceğiz. Bazı grupları götürebildim ama bazı grupları götüremedim. Herkes sözler veriyor ya, bu da benden söz olsun. Dersler başladığı anda arkadaşlar soluğu şeyde alacağız. Eski mecliste alacağız ve ben o konuyu size orada canlı canlı tekrar anlatacağım. Bu da benim sözüm olsun. Hadi bakalım. Çanakkale cephesi bize karşı açılmış bir cephe. Dertleri neydi? Dertleri Rusya'ya yardım göndermek. Ama Rusya'ya derken tabii yani Çar'a yardım göndermek istiyorlar. Niye Çar'a yardım göndermek istiyorlar? <coughs> Çünkü böyle bir ihtilalin yaşanmasını istemiyorlar. Hani Rusya içeriden karışık ya, e, ihtilal yaşanmasın diye. İhtilal yaşanır da böyle demişler. Oh my god, ya şey gelirse, komünizm falan gelirse, bunlar emperyalist devletler, tabii istemiyorlar böyle bir şey. Peki tamam, anladık, Rusya'ya yardım göndereceksiniz de ya kardeşim bin tane nokta var, gidin başka yerden gönderin. Niye illa buradan gönderiyorsunuz yani? Ama tabii bu cephede başka dertleri de var. Yani neymiş başka dertleri? Bir kere özellikle şeyden geçmek istiyorlar. Yani buradan geçmek istiyorlar. Çünkü Çanakkale'yi açtıkları anda İstanbul'a e, girecekler. Ve İstanbul'a girerlerse eğer Konstantiniye onların deyimiyle Osmanlı'nın başkenti. E, doğal olarak da Osmanlı düşecek. E, o halde savaşı daha kısa sürede bitirecekler. Cepheleri kapatacaklar burada. E, dertleri biraz da bu Almanya'nın üzerine gidip savaşı kısa sürede bitirecekler. O halde Çanakkale cephesinin açılma sebepleri neymiş? Birincisi Rusya'ya yardım göndermek, ikincisi İstanbul'u ele geçirmek, üçüncüsü Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak ve dördüncüsü savaşı kısa sürede bitirmek. İtilaf devletlerinin başında şey var, General Hamilton var. Hamilton Efendi ve onun günlükleri falan da var. Okuyunca insan dehşete düşüyor. O kadar soğukkanlı bir adam ki böyle soğukkanlı katil gibi günlüklerine yazmış. Bir taraftan da Hamilton böyle bir taşla bir sürü kuş planı falan da var. Savaş Bakanlığı'na sunmuş dosyayı. Savaş Bakanlığı beğenmiş. Tamam güzel demişler ama yani B planı eksik. Şimdi Hamilton bütün savaşı şeyden yürütüyor. Nereden yürütüyor? Ben diyor gelirim işte donanmayla Boğaz'dan geçerim falan. Bütün planı bunun üzerine yürütmüş. E, diyorlar B planı nerede? Yani hani kara çıkartması. Hamilton da o kadar kendine güveniyor ki şey demiş hatta eleştirenleri de. Ne B planı demiş ya, biz de öyle basarız geçeriz yani B planına falan gerek yok. Allah Allah. Hatta şöyle yapıyor bak adam, böyle bakıyor. Diyor ya ben çıkartmayı diyor başlatsam e sabaha karşı böyle bakmış. Beş çayını diyor şeyde içerim Boğaz'da. Aa, bak sen beş çayını Boğaz'da içecekmiş. O ne özgüven o. Hamilton'daki özgüven Allah süper tavan yapmış durumda. Ama Hamilton'ın unuttuğu bir şey var. Boğaz'da beş çayı, evet. <laughs> Hamilton'ın unuttuğu bir şey var. Bizde misafir umduğunu değil bir kere e, bulduğunu e, yer. Sen gel bakalım bir Hamilton efendi, bizim sana ikram edecek beş çayımız var mı? Değil mi? Yalnız şimdi burada deniz savaşları, önce bir deniz savaşlarından bahsedelim. Deniz savaşlarında bizim komutan Cevat Çobanlı, çok es geçilir ama bu ismi unutmayın arkadaşlar. O on sekiz Mart'ta kutluyoruz ya biz hep. Yani on sekiz Mart'ta aslında Cevat Çobanlı var orada deniz savaşlarında. Mustafa Kemal kara savaşlarında e, gelecek. Kara savaşlarında sahneye çıkacak. Şimdi biz de orada yani şey de var tabii, bizim Alman komutan da var. Liman von Sanders Alman komutandır.
Şimdi biz e, orada mayınları döşedik boğazın altına. Seddülbahir, Kilitbahir e, efendim e, koyduk e, tabyalarımızı. Bekliyoruz yani ne yapalım. E, ama adamlar da aptal mı gelsin mayına e, dalsınlar. Onlar da önden şey göndermişler. Mayın tarama toplama gemisi ve kruvazör diye tabir ettiğimiz gemileri göndermişler. E, bizim döşediğimiz mayınların çoğunu da toplamışlar aslına bakarsanız. Yani bizim de menzili dar e, toplarımızın, yani o menzile girmeden de vuramıyoruz. Orada savaşın kaderini değiştiren aslında e, iki adam var. E, bunlardan birisi Yüzbaşı Hakkı, diğeri de Binbaşı Nazmi. E, Yüzbaşı Hakkı ile Binbaşı Nazmi'yi sakın unutmayın arkadaşlar. Yüzbaşı Hakkı Nusret Mayın gemisinin komutanıdır. E, Fikir de Binbaşı Nazmi'nindir. Boğaz'da farklı bir noktaya kimsenin bilmediği yeni bir mayın hattı döşeyelim dediler. Ve gerçekten de e, yeni bir e, mayın hattı e, döşenecek. Ama o noktada tabii Cevat Çobanlı'yı, Yüzbaşı Hakkı'yı, Binbaşı Nazmi'yi asla unutmamak lazım. Çok da büyük risk alarak e, döşüyorlar. Derslerimi dinleyenler, bu konuyu anlattığım gruplar biliyor o mayınların döşenirken ne kadar Yüzbaşı Hakkı'nın strese girdiğini anlatmıştım. E, hatta o gece kalp krizi geçirip e, öldüğünü de söylemiştim. Ama şimdi kimsenin bilmediği yeni bir mayın hattımız var. on sekiz Mart'ta geldiğinde itilafların donanma, donanmaları ama yani şöyle bir donanmayla geliyorlar. E, Ocean, Queen Elizabeth, e, Agamemnon. Biz böyle bakıp kalacağız. Bovet zırhlısı falan diyeceğiz. İnsan mı yaptı bunları? Hakikaten dünyanın gördüğü neredeyse en büyük armadayla geliyorlar. E, ama tabii o mayın hattından haberleri olmadığı için, evet <laughs> mayın hattından haberleri olmadığı için biz onları oraya resmen gömdük. Yani öyle söyleyeyim size. E, Boğaz'a resmen e, gömdük onları. E, hatta Ocean geçen sene soruldu biliyorsunuz, e, Seyit Onbaşı'nın e, batırdığı gemidir. E, ve Bovet zırhlısı mayınlara çarpıyor. Yine başka bir gemileri mayınlara çarpıyor. Orada kaldılar. E, bizim e, alanımıza girdiklerinde de şimdi oraya gitseniz e, gayet sakin, sessiz, böyle derin bir sessizlik vardır orada. Ama on sekiz Mart günü orası cehennem gibiydi resmen. Ve biz onlara şunu dedirttik. Ne dedirttik? Çanakkale geçilmez. E, ve hala da öyledir biliyorsunuz gemilerin seyir defterlerinde falan. E, öyle yazarlar yani Çanakkale geçme. O deniz zaferi, kutladığımız deniz zaferi o. O gün onlara onu dedirttik, Çanakkale geçilmezi. Ama e, kara çıkartması başlatıyorlar sonrasında. Ve kara çıkartmasını da o kadar e, süratle yaptılar ki biz bu kadar kısa sürede toplanıp kara çıkartması yapabileceklerini tahmin etmiyorduk açıkçası. E, İngilizler e, özellikle sömürgelerinden getiriyorlar. Yani Anzaklardan, Yeni Zelandalılardan, Hindistan'dan derlemiş, toplamışlar. Onlar da bebebelik getirdiler. Mısır'da on on beş günlük eğitim attılar önümüze Çanakkale'de. Şimdi Kara Savaşları yirmi beş Nisan'da başlıyor. Mustafa Kemal de Kara Savaşları'nda sahneye çıkacak. Burası önemli. on dokuzuncu Tümen Komutanı olarak.
Geliyor kara savaşlarında. Ve ilk çıkartmayı da Anzak Koyun'dan yapıyorlar. Yani onların da getirdiği çocuklar da şimdi biz kimiz, niye savaşıyor bunlar bizimle, dertleri ne, kimsenin birbirini de tanıdığı yok. Yani ilginç bir şeydir. Bizim de askere ihtiyacımız var. Yani o süreçte bir sürü cephemiz açık. E biz de asker alınma yaşını sürekli düşürüyoruz. Hatta biliyorsunuz bin üç yüz on beş doğumluları bile almaya başladık. Birçok lise mezun veremedi o süreçte. Ee, onların askerlerinden biri diyor, diyor ki on beş on altı yaşında diyor ölüleri vardı ve gülümsüyorlardı. Yani ölüme diyor gülerek gelmişler. Biz diyor aslında o gün anladık diyor Çanakkale'yi geçemeyeceğimizi. Ya hakikaten destandır Çanakkale. Ve e, Anzak Koyun'dan yaptılar ilk çıkartmayı. Biz orada durdurduk onları ama başka nokta, başka nokta, başka nokta, arkaları da kesilmiyor ve en son karaya tutunmayı başarıyorlar. Çanakkale'yi gezenler e, görmüştür Anzak Koyun'u. Aslında kayalık bir yer orası ama onlar da özellikle oradan yaptı tabii ilk çıkartmayı. O tutunduktan sonrası düzlük alan diyorum ya, yani o düzlük alanda artık iki tarafta o kadar çok kayıp vermeye başladı ki bu iş böyle olmaz artık, neye dönecek iş? İki tarafta akşama kadar savaşıyor, sabaha kadar siper kazmaya başlamışlar artık. E, sonrasında savaş o kadar yoğunlaştı ki tabii bu Hamilton Efendi'nin de bir taraftan derdi şu. Yani Hamilton Efendi de e, şeyin derdinde en geç e, işte Nisan, en geç Mayıs, e, en geç Haziran ben o çayı içeceğim. Yani taktı yani o çayı içecek. Ben de bu arada bir çay içeyim. Hadi bakalım sana içirtirler o çayı. Şimdi bekle bakalım ne oluyor. İki tarafta siperleri kazdı. Çatışma o kadar yoğun ki yani onlar çok kararlı geçecek. Biz çok kararlıyız. Geçirtmeyeceğiz, geçirtmeyeceğiz. E, şeyleri görmüşsünüzdür, havada çarpışan e, mermileri görmüşsünüzdür orada. E, ama tabii yani Nisan bitti, Mayıs ortası, e, artık e, dayanılacak gibi değil. Yeni bir tehdit de başladı. E, siperlerden kafasını kaldıramıyor askerler. Ölü gömemiyorsun e, ve ilk defa dünya savaş literatüründe ilk defa bir savaşın e, ortasında şöyle bir şey yapılıyor. Ateşkes yapılıyor savaşın ortasında. Niye ateşkes yapılıyor? Ölüleri gömelim. Yani çünkü askerler artık savaştan ölmüyor, şeyden ölmeye başlamışlar. E, Ortada bir sürü ölü, onlardan gelen işte iğrenç e, kokular, sinekler, hastalık, salgın hastalık. Biz şimdi mesela bir hastalıkla uğraşıyoruz biliyorsunuz. Onun e, birçok hastalığı düşün, kolera, e, o bu birçok hastalık var. Öyle olunca hadi demişler bir ateşkes yapalım, ölüleri gömelim. Tamam ölüleri gömüyoruz ama yani orada insani duygular tekrar bir geliyor. Yani savaşırken kayboluyor insani duygular. Ee, ama şimdi tekrar geldi insani duygular. Yani ne yapıyoruz burada demeye başladı aslında Anzaklar falan. Ve o ölü gömme olayından sonra arkadaşlar savaş tekrar başladı ama bu sefer biraz ilginç bir savaş oldu. Tarihçiler şöyle diyorlar. Tarihin gördüğü son centilmen savaş. Gerçekten de öyledir. Yani o kadar da e, İnsanlar birbirine artık e, saygılılar ki bu savaşta. Mesela Almanların elinde şey var, bu sene o da çok konuşuldu. Kimyasal silah var. E, kullanalım diyorlar. Bizimkiler asla kabul etmiyorlar. Mesela hayır diyorlar, bu savaş hukukunda yer almaz. E, kullandırtmıyorlar kimyasal silahları. E, Mustafa Kemal'in tabii biliyorsunuz orada müthiş başarıları var. E, Conk Bayırı'nda, Arıburnu'nda, Anafartalar'da demiştik. Ve o meşhur emri şeyde veriyor, Conk Bayırı'nda veriyor. E, hatta e, şöyle, Mustafa Kemal'e bağlı bir birlik geri çekilmeye başlıyor. O iniyor sahaya, diyor çocuk neden geri çekiliyorsunuz? Diyorlar komutan mermimiz bitti. O zaman diyor merminiz yoksa süngünüz de mi yok? O zaman böyle bir bakıyorlar e, suratına. Yani süngü tak demek ne demek? E, doğrudan e, şeydir. Yani karşı tarafın mermisi varsa mutlak ölüm demektir. İşte o süngüler e, takılınca e, Mustafa Kemal çekti askerleri ve başa da geçmiş, ordunun başında bekliyor karşı taraf yaklaşsın. İşte orada kendiliğinden diyor dilimden döküldü bu kelimeler. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. E şimdi ölümü göze almış birilerini kim durdurabilir ki? Yani ölümden öte köy yok. E, artık ölümü göze almış bu adamlar. Ve o süngü e, taarruzuna kalktığında bizimkiler karşı tarafın ilk hareketi de yere yatmak oldu. Aslında Mustafa Kemal de şöyle diyor orada. E, işte diyor bizim savaşı kazandığımız an o andı diyor, yani savaşı kazandığımız an. Hatta Mustafa Kemal'in de o saatinin parçalandığı yer, gezenler görmüştür orada. Bizim bir de orada Mustafa Kemal'e bağlı elli yedinci alayımız var biliyorsunuz. Şu anda elli yedinci alayın sadece adı var. Ee, asker alınmaz oraya. Kanlı Sırt mevkiini koruyorlardı ve son askere kadar elli yedinci alay çarpışarak öldü. İşte orada Kınalı Hasanlar, Kınalı Aliler, ne kadar Kınalı Kuzular şehit verdik. Çanakkale'de bizim verdiğimiz şehit sayısı artık yüz binlerle ölçülüyor. İnsan orada yürürken toprağa basmaya korkuyor. Zaten oraya gittiğiniz zaman şehitliğe geçerken gördüğünüz ilk yazı şu: dur yolcu, bilmeden basıp geçtiğin bu toprak bir devrin battığı yerdir diyor. Evet doğru, bir devir battı orada. Ee, biz orayı böyle karış karış e, şehit kanıyla e, suladık. Ama e, bir buçuk yıl sürdü kara savaşları. Bir buçuk yılın sonunda onlara şunu dedirttik yine: Çanakkale geçilmez. Hepsinin ruhu şad olsun e, arkadaşlar. Hepsine çok şey borçluyuz. Çanakkale'nin sonuçları e, neydi peki? Birincisi bir kere e, Rusya'ya gerekli yardım gidemedi. Rusya tabii içeriden çok ciddi anlamda karıştı. İkincisi savaş uzadı. Kesinlikle savaş uzadı. Üçüncüsü şunu da bilmeniz lazım. Bulgaristan bu bizim buradaki başarımızı gördü. Bizim yanımızda savaşa katılma kararı aldı.
Bir de Mustafa Kemal'in tanındığı cephedir. on sekiz Mart'ı bu sene layıkıyla e, kutlayamadık. E, İnşallah e, seneye çok daha büyük katılımlarla kutlarız. Biz burada on sekiz Mart'ı e, almış olduk bu şekilde. Çanakkale'yi almış olduk. E, tabii şimdi Kafkas ve Çanakkale en çok soru getiren yerler cephelerde ama diğer cepheler de artık çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Irak cephesi. Şimdi Irak cephesinde e, notlardan da tabii takip edin diye ben de buradan bakıyorum. Irak cephesi bize karşı e, açılmış bir cephedir. Ve Irak cephesinde e, dertleri yine Rusya'ya yardım göndermek. Yani bu sefer e, Irak'tan çıkarma yapıp yukarıdan Kafkaslardan e, Rusya'ya yardım götürecekler. Ama e, umdukları gibi olmuyor. Burada da çok önemli bir kahramanımız var. Yani sadece Çanakkale değil bizim bu Birinci Dünya Savaşı'ndaki başarımız. Burada da e, Kutül Amere denilen bölgede Halil Paşa e, arkadaşlar. Halil Kut, e, sonra Kut soyadını alacak. Orada durduruyor İngilizleri ve İngilizlerin aslına bakarsanız en çok e, esir bıraktıkları cephedir. Irak cephesinde Kutül Amere'yi ve Halil Paşa'yı asla unutmayın. Ee, çok çok önemli. Soru getirme ihtimali yüksek. Bunu hep söylüyorduk zaten. Ee, ama bu unutturulmuş bir zaferdir biliyor musunuz? Yani biz e, NATO'ya üye olunca bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya üye olduk. NATO'ya üye olunca bu zaferi özellikle unutturdular bize. Yani İngiltere'nin isteğiyle bu kutlamalar kaldırıldı. Ama yüzüncü yılında yani iki bin on altıda biz bunu yeniden literatüre soktuk. Ee, orada çok fazla esir bıraktı İngilizler. İngilizler için resmen e, şeydir orası, yani böyle bir utanç kaynağıdır. E, bir de orada bak böyle yaptılar. Ne kokuyor orada? Neyin kokusunu aldılar orada? Petrolün kokusunu aldılar. Çok tehlikeli, yamyam gibiler zaten. O gün bugündür de Orta Doğu hiç böyle akıllarından çıkan bir yer değil. Zaten hala biliyorsunuz karışık bir yer. Ee, Irak cephesinin dışında mesela Kanal cephesi var. Kanal cephesi de çok önemli. Bizim açtığımız bir cephe Kanal cephesi. Kanal derken şeyi kastediyorum tabii. Süveyş e, kanalını kastediyorum arkadaşlar. Burada da Cemal Paşa var. Şimdi trio diyorum ya, İttihat Terakki'deki üçlü. E, Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa. Enver Paşa Kafkas'taydı. Cemal Paşa Kanal'da, Talat Paşa hükümetin başında o süreçte. E, Bu cephede de bizim amacımız Süveyş kanalını e, ele geçirip İngilizlerin e, sömürge bağlantısını kesip Kuzey Afrika'daki toprakları geri almak. Ama İngiltere özellikle hava saldırılarıyla bizim e, orada yine yüzlerce binlerce askerimizi de Kızıldeniz'e gömüyor. Yani başarılı e, maalesef olabildiğimiz bir cephe değil Kanal cephesi. Burada tabii şey de çok önemli. Hicaz-Yemen cephesi çok önemli. Bu aralarda biliyorsunuz çok gündem oldu. Geçen sene ben derslerde özellikle çok vurgulayarak söylemiştim. Soru gelir, soru gelir, soru. Ki soru geldi. Hicaz-Yemen cephesinde Fahrettin Paşa çok önemli. Şimdi biz ilk savaş başladı. Böyle kafile kafile askerler alınıyor. Biz ilk askerlerimizi şeye gönderdik aslında. Hicaz-Yemen'e gönderdik. Kutsal topraktır ya.
E şimdi e, Hicaz Yemen'e biz askerleri gönderince böyle herkesin de diline bir dolandı. Yani bu Yemen kavramı herkesin diline bir dolandı. Bundan sonra böyle cepheye giden herkes için e, şey diyorlar. E, nereye gitti? Yemen'e gitti. Yani mesela çocuğu almışlar gitmiş Çanakkale'ye ya da ne bileyim Kanal'a. Ama sor anasına nereye gitti? Anası diyor ki Yemen'e gitti. Yani cephe eşittir Yemen gibi bir şey oldu bizim dilimizde. Hani Anadolu'da e, isyanların hepsine Celali diyorduk ya, Bozoklu Celal'den dolayı. Onun gibi bir şey olmuş aslında. O yüzden bizde o kadar çok e, Yemen türküsü vardır aslına bakarsanız. Şimdi bu Hicaz Yemen cephesinde biz önce askerleri buraya gönderdik ama e, burada tabii Arapların e, İngilizlerle işbirliği yaptığını görüyoruz. Ümmetçilik düşüncesi bizim için çöküyor. E, ve burada da tabii Fahrettin Paşa, e, koca yürekli adam, çöl e, kaplanıdır biliyorsunuz. Medine müdafası ile meşhur. Ben peygamberimizin mezarının olduğu bu kutsal toprağa düşman ayağı bastırmam e, diyor. Ve e, nihayetinde de gerçekten de bastırmıyor. Yani Mondros imzalanana kadar orada müthiş bir savunma yapmıştır. Kendisi de böyle anılıyor, çöl.